Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gün. Yağmur yağdı burada. Yağmur kokusunu içime çektim. Oo, ciğerlerime oksijen doldu. Bugün kepçemle birlikte Ece öğretmenime yardıma geldim. Bana odunları toplamamı söyledi. Nedenini bilmiyorum. Daha sonra söyleyecekmiş. Arkadaşlar bugün birlikte Aliş'le kepçe kullanacağım. Bakın bu odunları nasıl topluyorum. Evet, beni izleyin. Of, burada ne kadar çok odun varmış. Ben nasıl baş edeceğim bunlarla ya?
Oh no!
Aliş gel gel bana yardım et bari ya. Of kepçe kardeş ya. Ben seni boşuna mı çağırdım? Ben kendim yapabilsem zaten yapardım. Senden yardım istedim sadece. Yapıyorum da sadece ben yapamam. Sen de yardım et. Oo peki tamam, ben de yardım edeceğim. Öf, iş başa düştü yine. Ece öğretmenim bir an önce gelse de birlikte yapsak. Aliş yetiştim Aliş. Bana niye söylemiyorsun? Bak benim de traktörüm var burada. Aa, biraz zorlanıyor ama olsun. İşe yarar. Biz de geldik. Sana yardıma geldik arkadaşım. Aa, baykuş kız hoş geldin. Çok sevindim seni gördüğüme. İyi ki geldin. Oo, gelmez miyim arkadaşım? Arkadaşlar bugünler içindir ya. Oy oy, şu arkadan bir şey almıştım da. Oo, çok teşekkür ederim. Sen gerçekten çok iyi bir arkadaşsın. Seni çok seviyorum baykuş kız. Ben de seni çok seviyorum Aliş. Sen de bana bir sürü yardım ediyorsun. Bunları unutmadım tabii ki. Oo, hadi bakalım. Sen de geldiğine göre işlerimiz kolaylaştı. Aliş için bir şeyler yapalım. Haydi yaşasın. Of, ağır mağır ama ne yapalım? Götüreceğiz artık. Oy oy oy. Arkadan gel traktör kardeş sen de. Destek ver bana. Azıcık dağılıyor. Arkadaşlar merhaba. Ben de bir traktör olarak yardıma geldim. Hemen yükledim odunlarımı, işe başladım. Aliş, hadi bunlar burada işleri halledecekler. Biz de başka işler yapalım. O zaman gidelim kozalak toplayalım. Aa, çok çok iyi bir fikir. Gerçekten Ece öğretmenim çok mutlu olacaktır. Kışın onları yakarız. Ha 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 ha. Bunların haberleri yok ki ben bütün kozalakları topladım bile. Aa, kışın yakmaya hazırlandı bile. Kuş kardeş, kuş kardeş. Bütün kozalakları senin sayende topladım. Teşekkür ederim. Artık uçma vaktin geldi, gidebilirsin. Kendine iyi bak. Oley.
Of, çok merak ediyorum. Kozalakları nasıl toplayacağız acaba? Baykuş kız da önden önden gitti. Of, bu araba da çok yavaşmış ya arkadaşlar. Ay, birazcık daha şöyle hızlan bakalım. Of, aklımda bir sürü soru işareti var. Şimdi o kozalakları neye toplasak acaba? Baykuş kız belki bir akıl verir bana. Neyse, şurada birazcık arabayı park edeyim de sonrasını sonra düşünürüz değil mi? Aman. Aa, gözlerime inanamıyorum. Bütün kozalaklar toplanmış bile. Aa, arkadaşım çok teşekkür ederim. İyi ki benim arkadaşım olmuşsun ya. Ne kadar da yardımsever bir insansın. Aa, ne yapalım işte. Bizim de bu yapımız bu. Teşekkür etmene gerek yok. Ben de çok eğlendim. Ben de sana teşekkür ederim. Arkadaşlar bayağı da yorulduk. Ama değdi. Aliş'e yardım etmiş olduk. Hadi bakalım artık gitme zamanı. Aliş'lerin yanına gidelim. Evet, ben yolu biliyorum. Az önce de gidip geldim zaten. Of, ben arkadan gelebilirim. Biraz beni bekleyin olur mu? Tamam tamam, hadi bakalım. Yola koyulma vakti. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için size minnettarım. Sizin de başınız bir şey sıkıştığında beni mutlaka çağırabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum canım dostlarım benim. Oo, ne demek ne demek ya. Sen çağırırsın da biz gelmez miyiz? Evet, her zaman bizi çağır olur mu? Ben her zaman sana yardıma gelirim.